Efendim Bera. Bera bu evin hali ne Beracığım? Bütün oyuncakları yine dökmüşsün ortalığa.
Hapishaneden kaldım.
Bera sen neredesin? Oyuncakların var kendin yoksun. Nasıl hapishaneden kaldın? Bu ne? Aman Allah'ım.
Hapishanedeyim.
Bera bu evin hali ne? Neredesin sen ya? Göremiyorum seni. Sen neredesin Bera? Bera bütün salonu dağıtmışsın.
Anne bak buradayım. Buradayım. Buradayım.
Neredesin Bera? Neredesin?
Buradayım.
Bera. Mila sen Bera'yı gördün mü Mila? Mila bile görmemiş Bera'yı.
Anne buradayım. Buradayım.
Bera ay Bera'nın sesi var kendi yok.
Buradayım. Buradayım.
Bera neredesin?
Buradayım.
Koltuğun arkasında mısın?
Buradayım.
Bir dakika.
Buradayım. Buradayım anne.
Yok. Burada da yoksun.
Buradayım.
Bera salonu mahvetmişsin Bera.
Buradayım. Anne. Anne buradayım.
Neredesin sen?
Buradayım.
Neredesin? Neredesin Beracığım? Oyuncakların içinde misin?
Anne buradayım. Hapishaneden kaldım.
Oyuncakların alt... Neredesin?
Hapishaneden kaldım.
Bulamıyorum. Ay burada bir ses var. Bera inanmıyorum.
Hapishaneden kaldım. Anne. Anne hapishaneden.
Sen oyuncak kutunun içine mi girdin?
Anne hapishaneden kaldım.
Hapishanede mi kaldın?
Hapishaneden kaldım.
Kızım nasıl girdin sen buraya?
Hapishaneden kaldım.
Hadi kurtaralım seni hadi.
Hapishaneden kaldım.
Hadi kurtaralım seni. Nasıl girdin sen buraya?
Hapishaneden kaldım.
İnanmıyorum. Kim?
Hapishaneden kaldım.
Tamam gel çıkarayım seni gel. Gel. Nasıl? Ay, sıkıştın mı? Çıkmıyor. Bir dakika çıkmıyor. Bir dakika iki elinden çıkayım hadi. Hadi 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 hadi. Hadi Beracığım hadi. Oh kurtulduk. Hadi şimdi çıkalım. Çıkalım. Hadi. Hadi bakalım bütün oyuncaklarını dökmüş oyuncak kutusunun içine girmiş Bera. Hadi yapacağız Bera. Evet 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 kurtulduk. Alkış Bera'ya.
Al sana, al.
Bir daha bunun içine girme. Mila mı soktu seni bunun içine yoksa? Mila. Gel bakayım sen gel bakayım. Seni bunun içine sokalım yaramaz kedi. Şimdi Mila sıkıştı buraya.
Hapishane atalım mı?
<laughs> Bera'ya, Mila'ya ceza verdik. Çok yaramazlık yapıyor arkadaşlar.
Kapak kıyayım mı? Kapak kıyayım mı?
Kapatmayalım anneciğim.
Hayır.
Mila.
Hayır kapak kap.
Anneciğim bunun kapağı yok. Mila bak hadi. Hadi Mila'yı da kurtar. Bak, aha Mila kendi kurtardı. Aferin Mila'ya.